Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız arkadaşlar. Bu Among Us nedir arkadaşlar? Among Us arkadaşlar bir katil kim gibi o oyun. Ve galiba bu oyundan bize bir hayır çıkmayacak. O yüzden başka bir yere bağlanalım. Ben şu birinci haritada The Skeleton'de oynayacağım. İki tane katil olacak. Katiller bizi öldürmeye çalışıyorlar. Evet. Burası gelmiş mesela. Ben belirliyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Egoş. Buradan renginizi değiştirebiliyorsunuz. Tabii şu çarpı yazmayanlarda. Evet. Başlayacak birazdan oyun. on kişi geldi. dört, üç, iki, bir. Şapkanızı falan da değiştirebiliyorsunuz. Ben ne oldum? Aha, katil oldum. Katilim arkadaşlar, yani sahtekar. İstediğim kişiyi şurada gördüğünüz gibi öldürebiliyorum. Sabotaj yapabiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şurada benim arkadaşım arkadaşlar. O da bana yardım ediyor. Evet, şurada buna sahte görevlerim. Yani normalde görev yapıyorsunuz. Görev sistemi. Ha, şunu öldürebilir miyim? Yok. Öldüremem. O yüzden gidelim. Evet, şöyle biraz gezinelim haritada. Vent'e girelim. Abi şu ventlerden sadece katiller geçebiliyor. Şuraya girelim. Şuraya gidelim bakalım. Buraya gidelim. Hı, bu ne? Hı. Şurada yapıyormuş gibi yapalım. Bu da bir görev. Aha, benim öldürdüğüm birisi görmüş. Kim ihbar etmiş? Bu Killer Bean. Aa, bizimki de birini öldürmüş. Ve bir Romana'yı öldürmüş. Burada chat yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada oyluyorsunuz. Ben kim yazayım? Şöyle nerede yazayım ki? I'm in the... Nerede olayım? Shields. I'm in the shields. Ben atlayacağım arkadaşlar. Böyle oy verin diyeceğim. Vote. Evet. Böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Son zamanlarda güzel oynuyorum. Mobil ücretsiz arkadaşlar ama arkadaşlar bilgisayarı paralı. Abi sarı gibi geldi diyor. Abi bana veriyorlar. No, no me. Ha, bana, oh ben atılmadım. Tamam. Ama mavi atıldı. Was not an impostor. Yani, yani öldürmemiz lazım. İki tane katil var. Şu benim arkadaşım. Şu yani. O kapalı yeşil.
Burada işim yokmuş gibi yapıyorum ve çıkıyorum. Çok dikkat, yani böyle çok şey yapmamanız lazım. Adamı öldüreceğim. Tabii şu adam gelmeseydi. Ben şu security'den biraz kameralara bakacağım. Şöyle kameraların bakıyormuş gibi yapayım. Sabotaj yapayım. Ne yapalım? Elektrikleri kestim abi. Elektrikleri kestim. Bir de kendim düzelteceğim. Kendim düzelteceğim ki benden şüphelenmesinler. Ee, nasıl yapacağız? Tamam. Bir kişi kalsın. Öldüreceğim abi. Ananın. Hem öldürdüm hem öldüm. Yani ölmedim de. Hah, öldürmedim saydı. Abicim adam benim katil olduğumu biliyor. Biliyor. Where? Abi şu İnşallah. Aa yeşil. Aa turuncu oyuncağım çıkmış. Şöyle hmm, yazayım da. L G B T'nin yayındayım diyor. Black. Ben atlayacağım arkadaşlar. İnşallah bana kimse oy vermemiştir. Şu Killer Bean, şu Madlad oyunu açıklığı için şu turuncu. Horny de oyunu açıklığı. Ha bana hiç oy vermediler. L G B T. Şu anda öldürmemiz gereken şu Giam'la Killer Bean kaldı arkadaşlar. Onları da öldürürsek çok güzel bir şekilde, evet katil değildi. Çünkü biz attık onu. Evet. Ne oldu? Kazandık. Aha oyundan çıktılar. Adamlar oyundan çıktılar. İnanamıyorum.
Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life, mobilya ihtiyacı olanlara
Adam... Ah reklam. Şöyle reklamı kısayım da. Hı. Reklam verebiliyor arada böyle. Evet. Madlad. Şöyle. Dönelim. Dört kişiler. Dört kişi de oynamaya başlayabiliyoruz. Şöyle mesela hello yazalım. Ben Berry'yi çok seviyorum arkadaşlar. Ama şuradan değiştirelim. Buradan kafanıza kendi şu minyatür ücretsiz arkadaşlar. Ama burada dükkan var. Para falan. Parayla falan şeyler alabiliyorsunuz. Hepsi paralı. Herhalde bu Henry yapımcıları bunlar. Ya bunları çok istiyorum ya. Şunlar falan. Ama bunlar paralı arkadaşlar. Kendimize bir tane şöyle bir tane Ee, şey balon koyalım. Evet, şu anda dört kişiyiz. Ben çıkacağım abi bu serverdan. Server biraz şey yani hiçbir şey yok.
Acıktın mı?
Oyun bulamadı lan. Sunucu çökebiliyor arkadaşlar.
Al buyur.
Ay oyun bulamıyor ya. Ay arkadaşlar videodan önce bir tane oyun bulmuştu.
Ha, az da unutuyorum ha.
Abi bir oyun bulacaksın he. Şura. Şuna girelim. Oyun fullmüş. Ay yine bulamayacak. Allah'ım. Arkadaşlar bazen böyle olabilir. Yani bulamıyor. Böyle uzay boşluğuna atıyorsunuz. Abi hepsi oyundan çıkmış. Yani düzgün seçmem lazım. Şöyle bir daha yenileyelim. Şuna girelim. Tam girdi. Furkan. O Türk. Türk. Şunu yazalım. Furkan. Merhaba. Furkan merhaba. Yazdım. Aa aynen öyle. Görür inşallah. Bakalım ne oldu? Ekip üyesi oldum. Arkadaşlar aramızdan iki tane kişi katil. Ve bizim burada görevlerimiz var. Evet, direkt şu navigasyonda şey varmış, görev varmış. Ee, buradan görevlerinizi yapıyorsunuz. Navigasyon. Görevler aşırı basit. Ha, şu üçteymiş. Şuraya girelim. Şuraya yüklüyorum. Bir tek tıkladım, bu kadar. Ananın. Furkan. Allah belanı versin Furkan. Neredesin? Ana görevlerimi yapabiliyorum bu arada. Ekibime destek olmak için. Aha, reportladı beni. Bazen reportlamamız lazım çünkü bizden şüphelenebiliyorlar. Hay. Ben ne? Bilmiyorlar. Furkan ölmesi lazım. Ne oldu lan? Oyundan çıktı herhalde kişi. Bilmiyorum. on dakika olmuş.
Kimse inkar edemez. Bizim bir tarzımız var.
Şöyle çıkalım.
Abi Furkan niye çıktın ya? Neyse. Hızlı çıkalım. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Ona göre. Evet tamam. Şu burada Türk var mı? Burada ben Türk göremiyorum. Üf, bu ne ya? Şuraya girelim, şurası boş. Şöyle müzikini değiştiririm ya şapkamızı. Yumurta ekleyeceğim. Yumurta çok güzel. Başka rengimizi değiştirelim. Ben kırmızı yapacağım abi. Egoş. Ben çok beğendim. Hatta benim... Ah. Yapamadım neyse. Ne oldu? Crewmate yine çok gösteremedim. Şu para vermiş. Şu yanında. Euro. Aa bak şu da para vermiş. Çok güzel. Ha, direkt şurada görevim varmış. Bu ne? Bu ne? Ha, şunları destroy edecek. Genelde çok basit. Oyun tadında. Tamam. Oyunda bazı şefersizler olabiliyor. Özür dilerim. Sizi öyle bir kandırıyorlar ki. Yükleyeceğim. Ne kadar burada saatler yazsa da yani birkaç saniye. Ah, adam geldi mesela yanıma. Öldürün beni. Aha, birisi reportladı. Şurada arkadaşlar yukarıda bir tane bar var. Sağ, pardon. Sol üst köşede. Şöyle nerede yazalım? Şöyle kısaltma yazayım da elim yorulmasın. Oğlum renk görmüyor mu? Çağıran burada oyundan çıktı belki beni ispiritlerler diye. Abi on iki dakika olmuş diyor. Arkadaşlar böyle burada bitirelim. Hadi arkadaşlar bay bay. Daha sonra bir tane daha videosu gelecek bunun. Size görüşürüz.